Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak oldukça güzel tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelim bu şekilde, oldukça da güzel bir ve kolay bir model. Evet, şimdi modelimizin ilk alt zeminimizi oluşturacağız. Daha sonra da üst kısımlarına gideceğiz. Hayırlısıyla başlayalım isterseniz. Evet. İlk önce şu ara çimenimiz, örümcekli olan çimen kısmımızı, ara suyumuzu yapacağız. Daha sonra da model kısmımıza geçeceğiz. Hayırlısıyla başlayalım bakalım. İlk önce ilmeğimi biraz uzatıyorum. Burada bir örümcek oluşturacağız. Orta ayarda, çok büyük değil, çok da küçük olmayan bir örümcek yapacağız. Pardon, takıldı elime, alamadım. Evet, bu şekilde başını iki kere doluyoruz ve tığ battığımızda 1, 2 ve 3. tığ battısına batıyoruz. Tığ batlarımı 2 zincir çekerekten hazırladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak trabzanımızı oluşturuyoruz. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Şu trabzan olan kısımlarımızı yapacağız. Başını bir kere doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olaraktan modelimizi tamamlayacağız. 1, 2 ve 2. Zincirimizi de sayıyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 9, bir tane daha yapıyoruz. 10 tane yaptıktan sonra tığ battığımızın tam dibine değil, hemen yanındaki tığ battısına batıyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle. Şimdi modelimize geçiyoruz. Modelimize geçerken de şöyle göstereyim. Elimde bozuk. Şimdi ilk sıramızda böyle 3 zincir çekerek 4 tane şöyle küçücük küçük şeyler, tığ battılarımızı yapacağız. Daha sonra da model kısmımıza geçiyoruz. Şimdi 3 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip tığ battısına batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip sıradaki tığ battısına batıp kapatıyorum. 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığ battısına battım, kapattım. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip tığ battısına bakıp kapatıyorum. Bu şekilde 4 tane yaptıktan sonra 10 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 5, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane çektikten sonra modelimi arka kısmına döndürüyorum ve 4 tane yaptığım kısmın üçüncüsünden batıyorum. Bir tane bırakıyorum. Şöyle 10 tane kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. O bir tane kalan kısmımızı da birleştiriyorum.
Şöyle. Şimdi normal ön yüzümüze döndürüyorum. Şimdi burada bir trabzan oluşmuş oldu. O iki zincirimizi buradaki birleştirdiğimiz için. Şimdi devam ediyoruz. Hiç arada zincir falan çekmeden şöyle 1, 2, 2 çekerek trabzanımızı oluşturduk. Bunu da sayaraktan şu an 2 tane oldu. Buraya da toplamda 10 tane yapacağız. 3, 4, 5, 6, 8, 9 ve 10. 10 tane yaptıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 zincirimi de şu kısmımızı yapmak için, şu ara kısmımızı. Tekrar yine takamadım. Başını bir kere doluyorum ve aynı yere 5 zincir çektikten sonra tekrar yine 1, 2, 2 yaparaktan bu aşağı kadar 10 tane bu trabzanlarımıza devam ediyoruz. 1, 2, 2 devam ediyoruz. 10 tane yaptıktan sonra aynı şekilde tığ battımız olarak tam dibine değil hemen yanındaki tığ battısına batıyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi tekrar yine modelimizin bu kısmını bitirdikten sonra bu örümcekli olan kısmımızdan yapıyoruz. İlmeğimizi biraz uzatıyoruz. Şöyle başını iki kere doluyoruz ve arada tığ battımızı 1, 2 ve 3. tığ battısına batarak 1, 2, 2, 2 de çıkıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz yan kısmı için. Başını bir kere dolayıp 1, 2, 2 de çıkıyoruz. Ve toplamda buraya da 10 tane bu şekilde yapacağız. 1, 2, 2. Bu zincirde sayaraktan toplamda 10 tane yapıyoruz. Bu 10 tane yaptıktan sonra bunu da tam dibine değil hemen yanındaki tığ battısına batıyoruz. Evet. Bu şekilde tekrar yine ilmeğimizi uzatıyoruz. Aynı şekilde bir tane daha yapalım. Çünkü bir tanesini model olarak kullanacağız. 1, 2, yine 3. tığ battısına batıp 1, 2, 2 ve 2. 3 tane zincir çekerek buradaki şeklimizi devam ettiriyoruz. Evet, bu şekilde tülbentimizin dört bir köşesini tamamladıktan sonra bu ara çimenlerimizin birer üçer tane yaptım ama birer tanesini modele ekleyeceğiz. Buradan da bir tanesini ekleyeceğiz. Ara kısmında bir tane kalacak. Dilerseniz bu ara kısmını biraz daha fazla yapabilirsiniz. Yani arada 3 tane görünüyor ama yani bir tanesini buraya da ekleyeceğimiz için buna eklendi. Bir tane kalmış olacak. Dediğim gibi modelde de bittikten sonra tam net görünecek. Bu ara kısmını daha da fazla yapabilirsiniz. Evet. Şimdi orta kısmına geçiyoruz. Şu orta kısmımızdayız.
İpimi sabitledim. Şimdi bu 5 tane zincir çektiğimiz yer vardı. Bu 5 tane zincir çektiğimiz yere şöyle ipimizi tutayım. Birleştiriyorum. Buraya 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi sık iğne olarak kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya toplamda 5 tane yapacağız. Şimdi 2 oldu. 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 3 oldu. 3, 4, 5, 6 zincir. 4 tane oldu. 1, 3, 4, 5 ve 6. Evet. 5 tane olduktan sonra ipimizi keseceğiz. Orta kısmımız da bu şekilde. Şimdi açık renk tonumuza geçelim. Evet. Şimdi üst kısmımızdayız. Üst kısmımızda yine açık renk tonumuzda sıra. İpimi sabitledim. Şimdi burada modelimizin dediğim gibi bir tane olan kısmımızı bu 3 tane zincir çektiğimizin tam tepesine batıyoruz. İlk önce birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra iki kere başını doluyorum ve bu 6 tane zincir çektiğimiz 5 tane yer vardı. Bunun arasından giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 ve 2 olarak da şöyle bir trabzanımızı oluşturdum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir kere başını doluyorum. Boşluktan giriyorum. İkisini bir alıyorum. İkisini bir. Bir kere başını dolayıp önce bir, sonra 2 ve sonra 2. Tekrar başını iki kere doluyorum bu sefer. Aynı yerdeyiz yine. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir alıyorum. Tekrar iki kere başını doluyorum. Yine aynı şekilde. Bu sefer önce bir, sonra 2, 2 ve 2 de çıkıyorum. En sonda 3 tane başını doluyorum 3 sefer. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir alıyorum. Bu şekilde bitirdikten sonra yine iki kere başını doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. Diğer tarafımıza, yani 6 tane olan kısmımızın. Burada da yine önce 1, sonra 2, 2, 2 de çıkıyorum. Kısmımızı bu şekilde yapacağız. İki kere iki tane zincir çekip bir kere başını doluyorum. Şimdi ilk önce ikisini bir, ikisini bir alıyorum. Tekrar yine bir kere doluyorum. 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Şimdi iki kere başını doluyorum.
Çift alıyoruz şimdi 2, 2 ve 2. Tekrar yine iki kere başını doluyorum. Bu sefer 1, 2, 2 ve 2 de çıkıyorum. Şimdi 3 kere başını doluyorum ve çift çift alıyorum. 2, 2, 2, 2 de çıkıyorum. Bu şekilde bittikten sonra iki kere başını dolayıp diğer tarafa geçiyorum. Şöyle açayım. Arasından geçiriyoruz. Önce 1, sonra 2, 2 ve 2 de çıkıyorum. İki kere başını doluyorum. Bir kere başını alıyorum. İlk önce çift alıyorum. 2 ve 2. Bir kere başını doluyorum, pardon. Aynı yerdeyiz yine. Şöyle takıldı. 1, 2 ve 2. İki kere başını doluyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. İki kere başını doluyorum tığımın. 1, 2, 2, 2 de çıkıyorum. Bu sefer 3 kere başını doluyorum. Çift çift ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir alıyorum. Bu şekilde bittikten sonra tekrar yine aynı şekilde yan tarafa geçiyorum. Önce 1, sonra 2, 2 ve 2 olarak devam ediyorum. Bu iki tanesini ben devam edeyim. Aynı bu şekilde olacak. Sizleri fazla sıkmayın. Evet, tamamladıktan sonra şimdi en son bu trabzonlu kısmımızın burada da ekleme yapmıştık. Bir de burada ekleme yapıyoruz. Bu 3 zincir çektiğimiz tap tepesinden batıyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz kesmek için ipimizi. Yani iki tanesini kullanmış oluyoruz. Arada bir tane kalmış oluyor. Şimdi son rengimize geçiyoruz, en üst morumuza. Evet. Şimdi mor rengimizi aldım. İpimi sabitledim. Şimdi burada son sıramızda isterseniz bu sıranızı farklı renkte yapabilirsiniz. Yani tülbentinizin olan renk kısmında da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle burada eklediğimiz yer vardı. Böyle boşluktan giriyoruz ve birleştiriyoruz. Boşluktan girip kapatıyoruz. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Burada yaptığımız trabzanlarımızın burada bir kere başını alıyorum. İlk battığımız şu ilk kısmımızdan giriyoruz. Şu tepesinden batıyorum ben. İlk baştan. Buradan ilk önce 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. 1 ve 2. Başını bir kere doluyorum. Bu yaptığım trabzanın arasına girip 1, 2, Ve 2 de çıkıyorum. 4 tane bu şekilde yapacağım. Zincirimi de sayıyorum. 2 oldu. 1, 2, 2 de çıkıyorum. 3 oldu. Bir tane daha böyle boşluktan giriyoruz. 1, 2, 2 de çıkıyoruz. 4 tane yaptıktan sonra zincir falan hiç çekmiyoruz. Arada 2 tane, şöyle ben daha yakına gelmeye çalışayım göstermek için. Şimdi bu kısmımıza 3 tane yapacağız. Şimdi bir tanesini atlıyorum tepesinden, şu ikincisinden. Yani bu trabzanlarımızı saydığımız zaman 1 ve ikinciden geçiyoruz. Tepesine batıyorum. Yine aynı bu şekilde 1, 2, 2 de çıkıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayıp boşluktan giriyorum. 1, 2, 2. Başını bir kere alıyorum. 1, 2, 2, 3 oldu. 1, 2, 2. Yaptıktan sonra tekrar yine başını bir kere doluyorum ve bu en son kısmımıza batıyorum. Yani bir kutucuğa 3 tane yapmış oluyorum. Şöyle göstereyim ben şimdi size. Yine 2 tane zincirimi çektim. Burayı tamamlayalım. Şimdi 2, bir daha yapıyoruz. 1, 2, 2 yapıyoruz. 3 oldu. Boşluktan giriyoruz. Ve 4. Şöyle şu her bir kutucuğumuz, yani kutu şeyi, beyaz kısmımızın yaprak gibi olan kısmımızı üçer tane yapacağız. Şöyle her birine üçer tane. Şöyle de gösterebilirim modelimizde de tam net olarak. Bakın şöyle 3 tane bir. Şöyle üçünü bir tane tamamlıyoruz. Şöyle 3 3. Hepsi ayarda 3 tane. Yani ilk yaptığınız zaman başa batıyoruz. Şöyle arada ortada şu 2 tane bırakıyoruz. Yani trabzanlarımızı 2 tane bırakıp arasından giriyoruz. Yine 2 tane sayılıyor. Başa koyuyoruz. Yani başına, ortasına ve sonunda. Yaptığımız şekil aynı oluyor. Şimdi tekrar devam edelim. Burası bittikten sonra yine hiç zincir falan çekmiyorum. Ve ilk kısmımıza, trabzon kısmımıza batıyorum. Aynı şekilde 1, 2, 2 de çıkıyoruz. 2 tane zincir, bir kere başını dolayıp boşluktan aradan giriyoruz. 2, 2 de çıkıyoruz. Böyle bir tane alıyoruz. 1, 2, 2, 3 oldu. 1, 2, 2. Şimdi 4 tane yaptıktan sonra başını bir kere doluyorum. Bakın şurada bir tanesini bırakıyorum. İkincinin şu ara boş şeyinden giriyorum. Tepesine batıyorum. 1, 2, 2. 1, 2 tane zincirle 2 oldu. 1, 2, 2. Tekrar bir de 4 tane olduktan sonra hiç başına zincir çekmiyorum. En baştakine batıyorum bu sefer de şurasına. Yine aynı 1, 2, 2 de çıkıyorum. 2 tane zincirle 4 tane buraya trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 2 de çıkaraktan bir kere doluyorum. 3 ve 4. Aynı bu şekilde bir kere başını dolayıp başındaki de şuradan ortasından batıyorum. Şu kısmımızı. İlk başta şöyle başlangıç olmuş oluyor. 1, 2, 2. Bu şekilde biz komple devam edeceğiz arkadaşlar. 2 tane zincirimizi çekerekten 1, 2, 2 de. Evet. Şimdi aynı bu şekil olduğu için şimdi tekrar yine şu orta kısma batıyoruz. Bunu devam ediyoruz. Sonra dibine batacağız. Ondan sonra bu şekilde aynı devam edelim. Bu siz sıkmayın, bu şekilde devam edelim. Evet. Hepsi bittikten sonra bu başta da tam bu kısımdan birleştirdiğimiz için hiç zincir çekmeden direkt olarak bu ara boşluktan girip modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi bir tane de zincir çekiyoruz ipimizi kesmek için. Şimdi ben bunu ütüleyip hemen geliyorum. Evet, güzel bir model ortaya çıktı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bu ara kısmını da unutmadan söyleyeyim. Dediğim gibi bir tane değil daha da fazla geniş yapabilirsiniz isterseniz. Evet. Hoşça kalın.